Hayırdır paşam? Hayırdır paşam? Hayırdır? Temiz çek haydi. Abi her şey sırayla. Biz de zamanla çektik, şimdi siz çekeceksiniz.
Beş dakika önce kendisi çekiyordu.
Su basıyor, su su. Su basıyor.
Hayırdır?
Beş dakika önce kendisi çekiyordu.
Hayırdır? Şafak olmuş atmış, hayırdır?
Amed Spor, Amed Spor.
Haydi hızlı çek abi. Temiz çek. Temiz çek.
Güzel çek, çömez hadi. Çömez.
Şurayı iyi al şey. Şura, şurayı iyi al.
Şöyle çömez şuraya alsana ya. Oo çömeze bak.
Çekmiyorum.
Abi sana bir para, sana bir nöbet yazayım da gel.
Ya Mehmet ya çekmiyorum.
Bak bak kim çekiyor bak. Beşe, biz beşe ikiye su çektiririz Ece. Beş, böyle beşe dördüz biz.
Abi bir, bir şafak söyle.
Ha, iki yüz otuz altı atarsa.
iki yüz otuz altı. He.
Ada öyle bir şabap mı var?
Çek çek. Şunu al çek.
Atarsa elli.
Al. Al şunu.
Bak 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 bak.
Al şunu.
Herkesin tuttuğu kendine Topay.
Bu ne yapıyor ya?
Hopalı. Sen yat aşağı hopalı.
Ya ben çekeceğim abi.
Gel toprağım. Sana torpil, yat aşağı sen. Abi hopalıya baksana ya. iki x çekiyor. Torun gel torun. Torun gel.
Torunumla fotoğraf çek.
Aslan torun be.
Aslan torunu.
Aslan torun. Torun sen hiçbir şey yapmıyorsun ha. Sen yat aşağı.
Ne diyor lan? Aslan torunu. Gel.
Hopalı sakin ol hopalı. Abi. Vay be. Hayırdır? Şşş. Alo. Ne yapıyorsun? Devreme vurmayın.
Devlerin Ne diyor lan?
Bana da vurma.
Sen indir telefonu.
Hayırdır? Hayırdır? Torun neredesin?
Torun kaçtı.
Torun kaçtı korkudan.
Toruna dedi sizin bir tane dedim daha yeni başladı.
Hadi.
Ne? Dedim daha yeni başladı kardeş daha.
Çek haydi. Hey hey hey. Hay çabuk haydi. Bu iş bitecek haydi çabuk. Daha bir koğuşta var hayrola. Çeksene oğlum İzmirli. Sen çok uyanıksın ha. Gözüme batıyorsun. Haydi. Aslan hopalı be. Sen çek, sana istirahat vereceğim. Çeksene. Dev, devreme bak amına koyayım. Benim üzerime geliyor.
Kardeşim.
Hadi. Abi muhabbet yok, çek. Senin dudağına ne oldu? Kim patlattı dudağını?
Ben.
Manitam ısırdı.
Manita mı ısırdı? Tamam hadi.
Abi flaşına bak, gözümü alıyor.
Ne gözünü alacak? Hayırdır? Sıram mı geldi? Hayırdır? Çek. Şş, İzmirli çeksene. Alo. Sen var ya ay gidi. Bir yerden oynamaya başladı ha. Çek. Çeksene oğlum. Haydi. Çek.
Ya yağlı yerindeyim, hayatı geldi benden hızlı koşuyor.
Çek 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 çek. Haydi. Haydi.
Toprak sen yürekli yarışamazsın.
Hadi çek hadi hadi hadi. Hadi. İki dört çek.
A Aslan hadi.
Kapımdaki
Amına koyayım
Hadi çek.
Çek.
Oğlum çeksene ya.
Abi şunun götünü çek.
Çek çek konuşma çok.
Şunun götünü çek. Şunun götünü çek.
Bir dakika sessiz olun ya.
Abi şunun götünü bir çek ya.
Çık abi, çık abi.
İzmirli sana çek diyorum, ne yapıyorsun? Konuşuyorsun ya. Çek.
Çık abi, koğuştan çıkan abi.
Çek.
Temiz
Çık abi.
Haydi.
Çek çabuk haydi. Gözüm üzerinde bak. Çek, orayı bitireceksin haydi.
Nereye abi?
Yerde bir tane su kalmayacak ha.
Merkez nerede?
Çek.
Ya bunu Facebook açayım yerlerin nerede?
At versin versin yok. At çek.
Taşak, taşak bastı. De baba, de baba, de baba.
Çek.
Buna koyayım hadi çekelim şuraya gidelim yatak.
Haydi haydi çek haydi çek.
Abi yok ki ne çekeyim, su kalmadı ama. Abi çek yatak.
Hadi. Bırak kimse çekmesin. Hop, İzmirli çekecek. Çek.
Ya dur ya acele çek çek çek.
Ne acele ne dünya aa, ne dünyası. O, nasıl bir konuşma tarzı ya?
De baba, de baba. Amına koyarım seni bak.
Ne yaptım be? Dur ya.
Aa.
Oğlum biraz askerlik ha. Aa, anne aa.
Ahmet be.
Haydi. İzmirli iyi çek İzmirli.
Güzeli sen herhalde Batum'a gitmek istemiyorsun.
Yok ben battım battım yok. Ben de battım battım yok. Benim başım bağlı.
Yani ben sana söyleyeyim, Hopa'ya giremezsin ona göre.
Nasıl giremem hopaya? Oğlum biz Rizeliyiz ha. Biz mermiye kafa atanlardanız ha. Ee.
Biz öyle diyenler çok bulduk ha.
Ee. Biz mermiye kafa atıyoruz kafa.
Boşlu zenginliğini görüyor musun?
Artık abi şey değişti, devir değişti.
Nasıl değişti?
Adamlar giden arabaya kafa atıyor.
Çek abi çek de çömez lan çek de çek. Çek lan çömez çek.
Hadi. Hadi fa hadi fazla nefes almayın. Bak koğuşun sıcaklığı arttı ha. Fazla nefes almayın haydi.
Çek lan çömez çek.
Haydi.
Çek lan.
Hızlı. Devrem nasılsın devrem? Nasılsın devrem?
Buna kol gibi takıyorum tabii.
Bu da benim kaslı devrem.
He. Ben buna kol gibi takıyorum.
Hepinize kol gibi takıyorum kardeşler. Haydi. Siz de çavuş olursanız böyle edersiniz. Haydi.